Bugün Mercedes X-Class iki yüz elli dizel aracımızla birlikteyiz. Ve bu şu anda EMRREKO kanalının ilk videosu. İlk videoda böyle güzel bir araçla sizlerle birlikte olmak istedik. Bu kanalda ne yapacağız? Tabii sadece araçları tanıtmayacağız. Hayata dair her şeyi paylaşacağız. Yani hayattan keyif aldığımız videolar çekeceğiz size. Sizlere ilk videoyu da böyle bir yerden çekmek istedik. Ee, umarım beğenirsiniz. Şimdi bugünkü aracın özellikleri inanılmaz. Önde işte, e, gece için, arazi için arazi ışığı var. Önde aynı zamanda. Ve X-Class iki buçuk litre motoru olan bir pick-up diyelim. E, işte buna Amerika'da truck da diyorlar. E, ve bu aracın, e, en büyük özelliği birçok eşyanızı taşıyabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Bodrum'da harika bir günde şu anda Mercedes X-Class iki yüz elli dizel pick-up'ımıza doğru gidiyoruz. Öncelikle arka koltuklardan başlayacağız. İşte aracımız burada. Şimdi şöyle aracımızı bir açalım. Kilitlenmesin. Şöyle önü de bir göstereyim. Şimdi şuradan şöyle içerisi. Şimdi bir de arka koltuklardan bakalım. Buyurun. Burası böyle tepeli dolu. Burayı kapatalım. Ve şimdi buraya bakıyoruz. Gördüğünüz gibi <laughs> hiç yer yok.
Evet, bugün Emreko'nun ilk bölümünde Mercedes X-Class iki yüz elli dizel pick-up aracımızı test ediyoruz. Bodrum'da harika bir yerdeyiz. Hava çok, e, şu anda rüzgarlı. O yüzden dışarıda çekim yapamadık. Bir yer arıyoruz. Böyle ama harika bir doğanın içerisindeyiz. Tam pick-up'ımıza yakışır bir yerde. Ya bu böyle çok da diğer araba videosu çeken kanallar gibi olmayacak. Çünkü bizim formatımız o değil. Biz böyle hayata dair her şeyi çekeceğiz. İşte araba da çekeceğiz. Motosiklet de çekeceğiz. Yani hayattan keyif aldığımız şeyleri sizlerle paylaşacağız. Bugün de, e, bu araçla birinci haftamız. E, yaklaşık herhalde bin kilometredir kullanıyoruz. Artıları, eksileri neler kendimizce gördüklerimizi anlatacağız size. Bizi harika bir, e, Mercedes kalitesinde bir kokpit karşılıyor. Yani şurayı gördüğünüzde aslında diyebilirsiniz ki bir pick-up'a değil de normal bir Mercedes araca biniyorsunuz. İçi bu şekilde. Evet, göstergeler, standart bir Mercedes ekranı. Koltuklarda koltuk ısıtma görüyorsunuz. Koltuklar elektrikli ama hafızalı değil, artık o kadar da olsun. Şimdi şöyle arkaya gelecek olursak buranın tabii ki arkası efsane, gördüğünüz gibi bir sürü şey alıyor. Bu tente de sizi dışarının etkilerinden koruyor, yağmurdan, çamurdan. Bayağı ağır bir kapak var. Burada bir römork çeki demirimiz var. Ve araç genel olarak da çok büyük ve heybetli tabii ki dört çarpı dört. Biraz içeriden bahsetmek gerekirse. Evet, şöyle aracı çalıştıralım. Standart bir Mercedes kalitesi. Şu anda on beş litre yakmış. Biz elli altı dakikadır kullanıyoruz. Tabii bu inanılmaz yüksek bir değer ama bu araçlar için normal diyebilirim. Evet, şu anda harika bir doğanın içerisindeyiz dedik ama hayvanlar yok oldu bir anda. Evet, aracı bir haftadır kullanıyorum.
Uzun yol videosunu da çekeceğiz. Gelirken çekemedik. Araç çok yüklüydü. Yaklaşık böyle herhalde dört ton ağırlığında falan geldik bizim eşyalarla birlikte. Ama şu an gördüğünüz gibi harika bir doğanın içerisinde çok rahat bir şekilde buralardan geçiyoruz. Tabi bu araç için çok basit bir arazi koşulu burası. Normal araçta biraz da buralarda zorlanırsınız. Ve şimdi çıkacağımız yerden muhtemelen normal bir araç çıkamayacaktır. Çünkü bayağı taşlık, girişi zor. Yani arabanın altını burada vurursunuz, normal bir araç buradan çıkamaz. Zaten çukuru da taşla kapatmışlar. Şimdi biz böyle rahat rahat gördüğünüz gibi çıktık ve gidiyoruz. Acayip konforlu. Yani şöyle söyleyeyim, koltuklar dediğim gibi normal bir hani binek araçta gibisiniz. Hiç böyle bir pick-up rahatsızlığı yok. Hani biz uzun yolda da test ettik, çok rahat geldik. İşte ama biraz fazla yakıyor. Yani şu anda on beş on altı litreleri gördük biz ama bu kadar büyük ve heybetli bir araç için de normal diye düşünüyorum. Şansımıza bugün biraz rüzgar vardı. Rüzgarsız bir yerde çekimimizi yaptık ama hava on beş derece şu anda Bodrum'da. Kasım ayında çok şanslıyız. Programın ilk çekiminde harika bir günde sizlere bu videoları çekiyoruz. EMRREKO kanalına hepinizi bekliyoruz. Mükemmel bir deniz manzarası da sağda şu anda. Evet, şu an uzun yol testine başladık. Yaklaşık herhalde bir saattir uzun yol testindeyiz. Bakalım ne yakmışız? Yok, yirmi, yirmi sekiz dakika önce sıfırlamışız. Ve hani böyle normal hızlarda sürüyoruz. Çok yavaş değil, çok da hızlı değil. Şu anda bayağı yakıyor. on altı nokta üç, inanılmaz. Çok yüksek bir rakam. Tabii bunu biraz daha böyle normal sınırlarda kullanırsanız işte yüz yüz on belki on iki litrelere falan düşer ama hiç on litreye düşeceğini zannetmiyorum. Normal uzun yolda da gerçekten çok konforlu bir araç. Mercedes X-Class iki buçuk litre dizel motora sahip bir araç ve hiçbir şekilde yoldaki vibrasyonu size hissettirmiyor. Tabii şu an bizde arazi lastiği olduğu için offroad lastiği biraz tabii sesli gidiyoruz. Yani lastik gürültüsü var. Bir Mercedes kalitesi size neyi vaat ediyorsa bu pick-up'ta da bunu göstermişler. Gayet konforlu bir sürüşteyiz şu anda.
Uzun yol testi de böyleydi. Gerçekten çok yakıyor ama yani şu an mesela on dört litrelere düştük. Biraz daha muhtemelen düşecektir bu. Yani yüz onla giderken de işte iki bin devirde falan gidiyoruz. Gayet zorlanmadan gidiyor araç. Emreko'da bu hafta Mercedes Pickup iki yüz elli dizel X-Class'la birlikteydik. Kanalı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. O zili de artık şey yaparsınız, alttan böyle pıtır pıtır basarsınız, takip edeceğinizi düşünüyorum. Hoşça kalın. Bir başka hafta veya günde başka içeriklerle sizlerle birlikte olacağız.